Arkadaşlar merhabalar, kanalıma ve yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben Duygu ATALAYIN. Avustralya'daki hayatımı Avustralya'ya geldiğimden beri sizlerle en şeffaf şekilde paylaşmaya çalışıyorum. Bu kanala ve bu videoya ilk kez geldiyseniz kısa bir açıklama yapmak istedim. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda biz Türklerin konuşmayı çok sevdiğimiz bir konudan konuşacağız. Para konuşacağız arkadaşlar. Bana en çok Avustralya'daki giderleriniz ne kadar, işte kira ne kadar veriyorsunuz, işte şu bu diye çok soruluyordu. Ben de güncel haliyle böyle bir videom vardı ama güncel değildi. Avustralya'da tek başımaydım. Daha sonra işte siz söyleyin. O yüzden güncel değildi. Tekrar güncellemek istedim ve bu videoda farklı olarak bir çift olarak harcamalarımız ne kadar vesaire. Çünkü biliyorum ki bana gelen mesajlardan anladığım üzere çift olarak gelmeyi düşünen çok fazla kişi var. Bir çift olarak ne kadar harcıyoruz, ne kadar kira veriyoruz, işte haftalık market alışverişimiz ne kadar, ondan sonra işte dışarıda yemek yemeye ne kadar harcıyoruz. Biraz bunlardan bahsetmek istedim. Şu an size bu videoyu bir hafta önce taşındığımız yeni evden çekiyorum. Burası aslında oda kiraladık. Evi tamamen kiralamadık. Bir önceki videoma giderek evimizin videosunu izleyebilirsiniz. Neyse, konumuza gelecek olursak arkadaşlar, <clears throat> hepsini tek tek yazdım aslında. Buradan tek tek ilerlemek istiyorum. Şu an arkadaşlar ilk olarak en önemli gider kalemi bence kira. Maalesef Avustralya Sydney'de arkadaşlar kiralar çok yüksek. Gerçekten kazandığınız paranın çoğu kiraya gidiyor. Ben Melbourne'dan taşınınca işte herkes bana kiralar çok yüksek, yaşam maliyeti çok yüksek, Sydney'de hayat çok zor falan diyorlardı. Diyordum ki ne kadar yüksek olabilir, buradan ne kadar farklı olabilir ama gerçekten Melbourne'dan arkadaşlar biraz fark ediyor. Yani Melbourne'dan Sydney'e taşınmış biri olarak söylüyorum ki gerçekten fark var. İlk başta geldiğim zaman bunu anlayamamıştım. Demiştim ki bence fark yok. İşte market fiyatları aynı cart curt ama kira gerçekten bayağı fark ediyor bence. Arkadaşlar Sydney'de şöyle evler bir de çok eski. Yani Melbourne kadar yeni binalar, evler yok. Mesela şu an bizim oturduğumuz ev 1971'de yapılmış bir binada oturuyoruz arkadaşlar. Yani evler çok eski, içleri restore edilmiş vesaire ama evler eski. Neyse uzatmadan arkadaşlar şu an güncel olarak bizim kiramız 500 dolar haftalık. Yanlış olmasın, burada her şeyi haftalık ödediğimiz için ilk önce bir fiyat söylüyorsam o haftalıktır. Bizim kiramız haftalık 500 dolar, aylık 2000 dolar kira masrafımız gidiyor direkt.
Arkadaşlar gerçekten <clears throat> çift olarak bile bence biraz fazla. Aslında kişi başı düşününce 250 dolara geliyor ama çift olduğumuz için odayı paylaşıyoruz tabii ki. Bir 500 dolar bir odaya kira ödüyoruz. Banyomuz var. Odanın içinde değil, en suite değil ama bize ait, sadece bizim kullandığımız banyomuz var. Paylaşımlı bir ev, salonu, işte mutfağı paylaşıyoruz. Evin diğer geri kalan bölümlerini paylaşarak kullanıyoruz. Bu şekilde aylık 2000 dolar ödüyoruz. Ve faturalar vesaire dahil. Bizim bir önceki taşındığımız evde ise kiramız 630 dolardı ve faturalar dahil değildi. Her ay 100 dolar bir elektrik faturası geliyordu. İşte klimadan, kurutma makinesinden vesaire. Ve konumu evimizin çok kötüydü ve gerçekten evin sorumluluğu vesaire uğraşmak istemediğimiz için kapattık aslında. Neyse, konuyu çok dağıtmak istemiyorum. 2000 dolar aylık bizim kira giderimiz arkadaşlar. Hemen diğer kalemimize bakalım. <clears throat> 150 dolar araba kirası. Arkadaşlar Uber yapıyor Özgür. Yani Uber yaparak para kazanıyor. Herhangi başka bir işi yok. O yüzden biz araba kiralıyoruz ve gerçekten araba kiralamasak ya Uber yapmasa bile araba kiralarız. Çünkü burada Sydney'de araba kiralamadan ya da arabasız olmaz. Ya almanız gerekiyor ya kiralamanız gerekiyor arkadaşlar. Yani şu an mesela bizim oturduğumuz konum otobüse 10 dakika yürüme mesafesi. Bindikten sonra 10 dakika içinde çarşıdasınız ama tren istasyonuna bayağı uzak. Yani tren istasyonuna gitmek için çarşıya gitmeniz gerekiyor. Neyse, çok konudan dağılmadan deyip sürekli dağılıyorum. 150 dolar araba kirası var. 80 dolar haftalık mazotumuz var. Bu arada 150 dolar araba kirası haftalık, 600 dolar da aylık direkt araba kirasına gidiyor. 80 dolar da <clears throat> haftalık mazot ücreti olarak belirledik. Böyle bildiğiniz kart dokümanlarını açtık, hesap yaptık arkadaşlar. Haftalık 80 dolarda net mazota giden bir para var. Onun dışında 150 dolar, biz iki kişiyken 150 dolar haftalık market alışverişimiz oluyor arkadaşlar. Şu şekilde, ben tekken Avustralya'ya ilk geldiğim zaman asla bu kadar market alışverişine gitmiyordu. Çünkü ben yani sebze ağırlıklı beslenmeyi de seviyordum. İşte atıyorum birkaç çeşit yapmazdım akşam yemeğine. Zaten tek başınıza olunca çok böyle geçiştirmeli, aperatif şeyler yiyorsunuz akşam yemeği bile olsa. Yani ben öyle yapıyordum. Yani çok doğru bir beslenme şekli değil ama o şekildeydi. O yüzden market alışverişine ayırdığım bütçe çok düşüktü. Bir önceki videolarımdan geliyorsanız eğer ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bir de Melbourne'daydım belki o yüzden. Yani bizim şu an haftalık 150 dolar, aylık 600 dolar da market alışverişi harcamamız oluyor arkadaşlar.
<clears throat> Onun dışında da 60 dolarla 150 dolar arası dışarıda haftalık yeme içmemiz oluyor. Haftada bir gün dışarıda yemek yediğimizi varsayarak yazdım bunu. Ve hani aşırı lüks restoranlarda değil, ortalama bir yerde ya da işte atıyorum fast food yediysek de haftada 2 yediğimizi hesaplayarak düşünebilirsiniz. Biz genelde evde yapmayı tercih ediyoruz. Marketler de pahalı ama dışarıdan yeme içme, dışarıdan söylemeyle imkansız, yani çok zor. Onun dışında arkadaşlar 100 dolar da bizim ayrı ayrı telefon faturalarımız var. Normalde telefon faturaları bu kadar pahalı değil. Biz JB'den telefon aldık. Özgür'e de bana da belli zaman aralığında ve faturamıza eklendi. O yüzden şu an 100 dolar ödüyoruz ve 24 ay hani ödememiz gerekiyor bunu. Çok küçük bir peşinat verdik. Hatta 1000 dolar verdik, direkt söyleyeyim. İşte 2500'lük telefonun 1500'ünü 100 dolar 100 dolar aylık ödüyoruz. Bu haftalık değil, aylık bir harcama. Ama toplam bir ayda ikimizin bütçesi olarak düşünürsek 200 dolar da telefon ödemesi çıkıyor. Size söyleyebileceğim harcamamız yok. Bu harcama arkadaşlar tabii ki seyahat etme ya da ekstra bir etkinlik vesaire. Mesela geçen gün bir çiftliğe gittik. Oraya iki kişi sadece giriş ücretine 55 dolar ödedik. Bunları yapmadığınız zaman, sadece dümdüz bir hayat yaşadığınız zaman arkadaşlar 4000 dolar yaklaşık, aylık 4000 dolar, hatta biraz üstüne de çıkabilir. Bu sizin işte zevkleriniz vesaire değiştirebilir bu durumu. Aylık 4000 dolar yaklaşık ne kadar yapıyor? Yaklaşık 100 bini geçiyor. Bizim burada yaşam maliyetimiz arkadaşlar. İki kişilik söylüyorum bu fiyatı, tek kişi değil. Şu anlık aylık 4000 dolar gidiyor. Yine bir de bunun dışında atladığım bir şey daha var. Şu an notlarıma bakınca fark ettim. Benim 3 ayda bir <laughs> o kadar yüksek ki 2400 dolar sadece okul ödemem var arkadaşlar. Evet, biraz yüksek. İşte okumak istediğim bölümden dolayı bu kadar yüksek. 2400 dolar 2,5 ayda bir, 3 ayda bir. Bu da gerçekten haftalık bir 200 dolar falan yapıyor eğer bölerseniz 3 aya. Arkadaşlar Avustralya'daki en büyük giderlerden biri direkt okul ödemesi. Yani çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz, biriktiriyorsunuz, tekrar okula ya da vizeye harcıyorsunuz. Burada kalmak için başka çareniz yok eğer öğrenci vizesindeyseniz ve öğrenci vizesi gerçekten o kadar zor bir vize ki. Hiç, hiç böyle sizin işinizi kolaylaştıracak bir vize değil maalesef ki. Özgür'ün okulu yok çünkü Özgür benim vizeme partner. Yani aslında okul fiyatı da ikiye bölünmüş oluyor. Durumda bizim için artı oluyor.
Peki gelir bu durumda ne oluyor diye soracak olursanız, Özgür Uber'den yaklaşık bir ayda 4200, 4300 yapıyor. Uber biliyorsunuz belli bir gelir değil. Yani bir kişinin geliri yaşam maliyetlerini kapatıyor ama işte okul ödemesi vesaire işin içine girince diğer kişinin mutlaka kazanması gerekiyor eğer iki kişiyseniz. Tek kişiyseniz tabii ki harcamalarınız daha az oluyor ve daha az geliriniz oluyor. Kafa kafaya diyebiliriz. Fazla buldunuz mu? Nasıl buldunuz? Merak ediyorum. Eğer farklı ülkelerden birileri varsa da yorumlarını merak ediyorum açıkçası. Arkadaşlar bizim gider ve gelirlerimiz yaklaşık bu şekilde. Güncel haliyle size paylaşmış oldum. Şu an tarihi de söyleyeyim. Şu an tarih 13 Ekim 2025. Tabii ki gerçekten Avustralya'da enflasyon var. Ben 2023'te gelmiştim. Şu an 2 yıl sonrasından bahsediyoruz. <sighs> Bu şekilde arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.